Sevgili dostlar, bugün arkadaşımın yine bahçesine gittim. Bakın çok harika güzel iki tane kabağım var.
Senin yazman oyalar ne kadar güzelmiş. Benim oyalı yazmamı almışsın gene.
Bu neyse tekrardan al Dilek, bu olmadı.
<laughs> Neden? Benim Hatice babaannemin bana hediyesini almışsın gene.
Tamam da Dilekçim anladım da önce yemeğimizi tanıtsaydık da ondan sonra yazmaya geçseydik nasıl olurdu?
Hayır, görünce şok oldum.
Hayır lütfen. Sevgili dostlar, ben bugün arkadaşımın bahçesine gittim. Oradan iki tane kabak aldım. Bir demet maydanozum var. Bir baş sarımsağım var. Küçük boy 6 tane soğanım var. 4 tane domatesim var. Şöyle çay bardağından küçük olan bir bardak bulgurum var. Yaklaşık herhalde 2 yemek kaşığı anca gelir. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağım var. Biraz da zeytinyağım var.
Ve
Yaparken bir tane de biberim var. Bunları güzelce doğrayacağız, hazırlayacağız. Ve o zaman size hepsini ayrı ayrı göstereceğim. İnşallah şimdilik şöyle kabaklarımızı doğramakla başlayalım işimize. Çünkü kabaklarımız gerçekten çok güzel görünüyor dostlar. Çünkü çok doğal, hiç ama hiç şeyi yok. Gübresi yok, hormonu yok. Tamamen doğal bir kabak. Şimdi şöyle başlıyorum. Ne kadar taze, çok taze. Onun için kabuğunu soymayacağım dostlar. Sadece şuralarını keseceğim. Çünkü harika bir kabak. Şöyle bir başlayalım bakalım. Bakın ne kadar güzel. İçi de sapsarı. Şöyle kesiyorum.
Bizim evimizde herkes çok seviyor kabağı. Çocuklar da dahil olmak üzere.
Evet, biz kabağı çok seviyoruz dostlar. Onun için de farklı farklı kabak.
Geçen yaptığında kapıştık. Kapanın elinde kaldı resmen yemek.
Ama o kabak çok lezzetliydi. Dostlar, o kabağın cinsini bulursam bahçeme bile ekeceğim. Onu da arkadaşımın bahçesinden getirmiştim ama çok farklıydı, çok. Bakın dostlar, bu şekilde şöyle yapıyorum.
Dünyadaki en lezzetli
Ve bu şekilde doğruyorum.
kabak yemeği.
Bakın ne çok küçük ne çok büyük. Biraz şöyle küp küp doğruyorum. Size de yani büyük, nasıl büyük olduğunu doğradığımı göstereceğim. Ondan sonra öbürlerini doğrayacağız Allah izin verirse. Bakın bu şekilde küp küp doğruyorum. Sonra bakın bunun böyle şu içindeki çekirdeğini şöyle alıyorum dostlar. Çekirdeği taze ama güzel görükmez. Hepsi o. Yoksa yani başka bir şey değil. Çekirdeği çok taze. İşte
Bahçesinde böyle kabak yetiştirip de yiyebilenler çok şanslı bence anne.
evet, bence de çok şanslı. Çünkü çekirdeğini bile fazla almamaya dikkat ediyorum dostlar.
Kanalımıza beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Kanalımızı Facebook'unuzda, Instagram'ınızda, WhatsApp'ınızda, sevdiklerinizle, dostlarınızla paylaşın. Anneme bol bol destek olun.
Sevgili dostlar, başımdaki yazma ta benim gençliğimde yapılan yazmalardan çok eski bir yazma. Hatice ablaya teşekkür ediyorum. Hatice abla daha çeyizinde saklıyormuş. Yani Hatice abla 75 yaşında bir insan. Düşünün yani. Harika bir insan ki bu zamana kadar saklayabilmiş bunu.
Şöyle bir kenara 2 dakika çekil.
<laughs>
Hayır o değil. <laughs> Görüntüyü alalım. Şu görüntüyü alalım. Hadi bakalım. Şöyle biraz daha kay. Kay.
İyi de Dilek.
Yazı birazcık çıksın ya. İki dakikanı almayacak Leyla Hanım.
İyi de tencerem orada kalacak, Allah Allah.
Tamam da 2 dakikanı. Hanım hanım. Kenara çekilir misin? Bunlar senin çocukların.
Allah Allah.
Tamam işte bu kadar.
Tamam mı?
Evet. Bu kadardı.
Herkes bizi çok kıskanıyor.
Niye kıskansınlar Allah Allah? Herkes bizi çok seviyor. Niye kıskansınlar? Nereden çıkarıyor onu?
Evet, kıskanıyorlar.
Hayır.
Kıskananlar çatlasın.
Hayır, bizi kimse kıskanmıyor.
Kavga ettiğimizi bile kıskanıyorlar. Ne kadar güzel kavga ediyor diyorlar.
Canım biz kavga etmiyoruz, tartışıyoruz. Tartışmanın adı ne zaman kavga olmuş? Bakın dostlar, bu biraz kart. Bunun kabuğunu ne yapacağız? Soyacağız. Maalesef. Oradan soyacağımızı versene kızım. Bunun kabuğu kart. Şöyle incecik soyalım kabuğunu. Çünkü öbürü çabuk pişerken bunun kabuğu pişmeyecek.
Acaba diğer hanımlar da böyle mi soyuyor kabağı? Çok merak ediyorum.
Evet.
Yoruma yazsınlar. Değil mi anne?
Ya kabağı soy.
Bıçakla mı soyuyorlar, böyle mi soyuyorlar merak ediyorum.
Olabilir. Herkes neyle yapıştırıyorsa elinin becerisini onunla soyar.
Neyse ki ben hiç soymuyorum.
De.
Çünkü salatalık ve bunun suyu anne benim elimi kabartıyor.
Kızım benimkini de aynı yapıyor.
Böyle derisini yüzüyor. O yüzden çok fazla yapmıyorum. Bir de benim evimde özel aşçım var. YouTuber aşçım var. Her türlü yemeğimi yaptırıyorum ona.
Bakın dostlar, şöyle çekirdeğini şöyle biraz alıyorum.
Bana ne diyorlar biliyor musun? O kadar ünlü olmuşum ki sen fenomen kızı mısın diyorlar. Senin annen fenomenmiş diyorlar bana.
Ama ne fenomeni ya.
He he diye. Vallahi öyle diyorlar anne. Bilmiyorum.
Ne bileyim.
Birçok gittiğim yerde karşıma çıkıyorsun.
Allah herkesin rızkını hayırlı versin.
Amin amin.
Allah bize böyle bir rızık kapısı verdi. Yoksa benim ne fenomen olmakta, ne honemen olmakta, ne de başka bir şeyde gözüm yok kızım. Versin inşallah. Şimdi bunu da böyle doğruyoruz dostlar.
Amin amin.
Doğradıktan sonra görüşürüz.
Niye? Böyle konuşalım.
Ne demek böyle konuşalım?
Doğrarken de konuşabiliriz.
Canım neyi konuşayım Allah Allah. Durmadan 24 saat konuşacak değilim ya.
Ne var?
Tövbe estağfurullah. Allah'ım ya Rabbi ya. Allah'ım.
Belki ben konuşmak istiyorum.
E konuş o zaman.
Ama konuşacak hiçbir şeyim yok.
Allah Allah. Destur tövbe.
Bunalımdayım galiba.
Fenomen annenin kızı bunalımda. Şok şok şok.
Vallahi bak.
Söyle hadi kameraya.
Bana zarar verme de bunalıma mı giren, nereye girersen gir. <laughs> Yani tamamen duygusal.
Tamamen duygusal. Tamam anneciğim.
Şimdi dostlar domatesimizin köy domateslerinin asla kabuğunu soymayacağım. Ama şu Bursa domateslerinin kabuğunu soyacağım. Bunların kabuğu çok kalın. Şöyle. Çünkü köy domateslerinin kabuğunu soyarak kabuğunda olan lezzetini ziyan etmek istemiyorum. Biz asla domatesin kabuğunu soymazlardı. Patlıcanın kabuğunu da soymazlardı ama annelerimizin pişirdiği yemek de çok lezzetli olurdu.
Benim annemin yaptığı yemekler daha lezzetli oluyor Leyla Hanımcığım.
Yok. Benim annemin yemeği çok lezzetli olurdu. Hemen bahçeye gidiverirdi.
Benim annemin yemeği daha lezzetli olurdu.
İki domates koparırdı, iki de patlıcan koparırdı. Bize sabah kahvaltısına hiç su kullanmadan böyle bol soğanlı, bol sarımsaklı yapardı. Nasıl yerdik? Kapış kapış. Ha şimdi bak bu domatesin görüyorsunuz dostlar. Dışı kıpkırmızı, içi aha böyle, ne diyeyim ben. Yetiştirende mi hata?
Senin annen mi daha güzel yapar, benim annem mi?
Benim annem güzel yapardı. Benim annem yoktan üretirdi.
Hı.
Senin annen vardan yapıyor. Kusura bakmasın hiç kimse. Yani benim annemle senin annen asla yarışa gidemez bu konuda. Benim annem yoktan üretiyordu. Hem de 7 tane çocuğa bakıyordu. Senin annen baktığı 3 çocuk. O da işte böyle. Her şey elinin altında annen hazır. Tarlaya gidip de bahçeye gidip de malzeme mi toplayıp geliyor? Yok, hazır olanı kullanıyor. Bu köy domateslerinin bak içi de dışı da pembe. Şöyle şurasını alıvereceğim. Ondan sonra kabuğuyla doğrayacağım dostlar. Çünkü bu kabuklarının ziyan olmasını istemiyorum ben.
Şöyle yan yan doğrama tekniğim var ya.
Salata mı yapıyorum ki yan yan doğrayayım?
Peki anneciğim.
Bakın dostlar, domateslerimizi şöyle koyuyorum. Şimdi de soğanlarımızı doğrayacağım inşallah.
Soğanlarımızı da böyle biraz iri doğradım dostlar. Üstüne koydum. Sloganımız neydi? Kavurursak lezzetli, bastırırsak sağlıklıydı. Şimdi güzelce şeylerimizi doğruyoruz. Sarımsaklarımızı ve yeşil biberimizi. Şimdi dostlar doğramış olduğumuz sarımsağımızı ve yeşil süs biberimizi de üstüne ilave ediyorum.
Acı biberimiz.
Evet. Şimdi üzerine şöyle biraz tuz, yeteri kadar dostlar. Herkes kendine göre atsın lütfen. Bu kadar yeterli bana. Birazcık da pul biber. Bizim biberimiz acı. Şöyle hafif acı olsun. Sonra üzerine tekrardan şöyle güzelce bir bardak bulgurumuzu döküyorum. Yani ortalama 2 yemek kaşığı. Sonra şöyle kendi ellerimizle yaptığımız güzelim biber salçamızdan da bir kaşık koyuyorum. Ve üzerine de gerektiği kadar şöyle zeytinyağımızdan gezdiriyorum. Ve ağzını kapatıp kısık ateşte güzelce pişiriyorum dostlar. Üzerine bir bardak da su ekleyeceğim, çay bardağıyla. Bardakta şöyle suyunu gezdiriyorum üstüne. Ondan sonra ağzını kapatıp altını kısıyorum. Yavaş yavaş pişiyor. Sonra da maydanozumuzu ekleyeceğiz. Allah izin verirse. Bakın dostlar, güzelce yavaş yavaş kendi buharıyla pişti biraz. Üstündeki soğanlarımız öldü. Güzel suyunu saldı. Şimdi şöyle bir karıştıracağım ve tekrardan kısık ateşte pişmeye devam edecek. Şöyle güzelce salçasını da şöyle karıştıracağım. İndirmeye yakın da tereyağını koyacağım tabii. Bakın nasıl kendi suyunu salmış. Şimdi bir daha karıştırdığımızda tamamen salçası her şeyiyle pişmiş olacak Allah izin verirse.
İkinci açtığımızda pişmiş olacak.
Evet.
Hadi bakalım.
Şöyle bakın dostlar, tam suyun yüzüne çıkmış, harika sulanmış. Şimdi şöyle tereyağımızdan bu kadar koyuyorum. Siz de isteğinize göre koyabilirsiniz tabii ki de. Ben tereyağını en sonuna koyuyorum ki o mis kokusu buharlaşıp uçmasın. Bakın tam da böyle. Şöyle üzerine de maydanozumuzu atıyorum. Oo, harika ve mükemmel bir kabak yemeğimiz oldu.
Hemen tatmak istiyorum.
Evet, hemen Allah izin verirse servis tabağımıza alacağız. Altını söndürüyorum dostlar. Bakın suyuyla, kıvamıyla, üstünde tanecik bulgurlarıyla çok mükemmel bir yemeğimiz oldu. Şimdi şöyle şöyle bir de süsleyelim. Oo, tamam.
Evet, kapanış konuşman. Bak çekimin ortasında temizlik yapıyor ya.
Ne yapayım, silmezsem olur mu Dilekçiğim?
De ki kamerayı durdur.
Bir kaşık ver oradan bana.
Yanacaksın. Ben şok, ben iptal ya. Hüseyin yemek hazır. Halil yemek hazır.
Şimdi şöyle bakın. Önce bir o kara kabaktan bakayım tadına.
Yanacaksın. Onu nasıl ayırt etti şimdi? Kara kabak oldu.
Evet.
Hadi bakalım.
Çok güzel pişmiş. Bu da yeşil kabağımız. Yani ala ala olan kabağımız. Ay dostlar. Gerçekten yanacağım.
Isır bırak. Heh. Vallahi yanma anne.
Bu daha harika pişmiş dostlar.
Hadi kapanış.
Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.